İnsanlar zannediyor ki kitaplar ve peygamberler kötülüğü ortadan kaldırmak, herkesi doğru yola sokmak ve dünyayı baştan cennete çevirmek için gönderildi. Halbuki hakikat böyle değil. Böylece biz her peygambere suçlulardan bir düşman kıldık. Yol gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Furkan 31. Demek ki düşmanlar ve kötüler bu eğitim programının ayrılmaz bir parçasıdır. Bu dünya, insanların içindekini açığa çıkarması için kurulmuş bir imtihan meydanıdır. Ölçülen şey, başına gelen olayların kendisi değil, o olaylar karşısında senin tutumların ve seçimlerindir. Başına bir musibet geldiğinde neden ben deme. Onun yerine bu olay bana ne öğretmek istiyor diye sor. Sen ise daha hiç seçim yapmadan, hiç tutum sergilemeden kötülüğün bastırılmasını, şartların kolaylaştırılmasını istiyorsun. Oysa Kur'an soruyor. Yoksa insanlar iman ettik demeleriyle bırakılıvereceklerini ve sınanmayacaklarını mı sandılar? Ankebut 2. Sonuç açıktır. Bu dünya, kötünün bütün kötülüğünü sergileyip cehennemi hak etmesi, iyinin de bütün zorluklara ve fitnelere rağmen şikayet etmeden güzelliklerini yansıtıp cenneti kazanması için hazırlanmıştır. Ama sen istiyorsun ki Ebu Cehil ile Hazreti Ebu Bekir bir olsunlar. Halbuki burası bir musabaka ve ayrıştırma yeri. Herkes kendi kalemini eline almış, kendi kağıdını dolduruyor. O yüzden şikayeti bırak, sorumluluğu al, çünkü burası bir eğitim alanı ama netice ebedidir.